Bugün aşure yapıyoruz arkadaşlar. Bol malzemeli. Herkes aşure yapar ama bu tarifi bir de benden dinleyin istedim. Bugün aşure yapmaya karar verdim. Malzemelerimiz 2 su bardağı aşurelik buğdayımız var arkadaşlar. Bunu ben haşladım. 250 gram toz şekerimiz var. 1 su bardağı sütümüz var arkadaşlar. 1 su bardağı yer fıstığımız var. 1 su bardağı fındığımız var. 1 su bardağı çiğ kajumuz var. 2 su bardağı haşlanmış fasulyemiz var. 2 su bardağı haşlanmış nohutumuz var. 1 su bardağı haşlanmış mısırımız var. Herkes yeşil elma kullanır. Ben Starking elma kullanacağım. Kırmızı. 1 adet kabuk tarçınımız var. 8-10 adet karanfilimiz var. 1 limon rendemiz var. Kabuğunu kullanacağım. Kuru meyve olarak incirimiz var 250 gram. Kuru üzüm var 250 gram. 250 gram kuru kayısı var. 50 gram da kuş üzümü var arkadaşlar. Aşuremizin yapımına başlayalım arkadaşlar. İlk önce buğdaylarımıza 2 litre su ekledim arkadaşlar. Kaynar su. Ayrıyetten 2 litre de elimizin altında ihtiyaç olacak kadar 2 litre de kaynar suyumuz var arkadaşlar. 2 su bardağı nohutumuzu ekliyoruz arkadaşlar. 2 su bardağı fasulyemizi ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Malzemelerimizi attık. Biraz su ihtiyacını karşılamak için biraz kaynar su ekliyoruz arkadaşlar. Kuru meyvelerden ilk önce kayısımızı ekliyoruz arkadaşlar. Ocağımızın altı orta ateşte yanıyor arkadaşlar. İncirlerimizi ekliyoruz.
Kuru malzemelerimizden ilk önce çiğ yer fıstığımızı ekliyoruz arkadaşlar. Ardına çiğ kajumuz. Son olarak da fındığımız arkadaşlar. Tenceremiz de bayağı taştı. Yine az bir miktarda olsa çektikçe su ekleyeceğiz arkadaşlar. Üzüm ve kuş üzümlerimizi ekliyoruz arkadaşlar. Biraz su takviyesi yapıyorum arkadaşlar. Şekerimizi ekliyoruz arkadaşlar. Lezzet vermesi açısından kabuk tarçınımız ve karanfillerimizi ekleyip karıştırıyoruz arkadaşlar. Aşuremiz kaynarken rendemizin ufak gözünde limon kabuklarımızı rendeliyoruz arkadaşlar. Rendelediğimiz bir limonun kabuğunu da ekliyoruz arkadaşlar. Bu da aşureye ayrı bir renk ve lezzet katacak. Kuru meyvelerimiz pişmeye başladı arkadaşlar. Bir bardak haşlanmış mısırımızı ekliyoruz.
Elmaların kabuklarını soydum. Hemen kararmadan elmalarımızı atıyoruz arkadaşlar. Malzemelerimiz biraz suyunu çekti. Yine bir su takviyesi yapıyorum arkadaşlar. Bence yeterli. Kaynatmaya devam ediyoruz. Son malzememiz süt. Bir bardak sütümüzü ekliyoruz arkadaşlar. Aşuremiz 25 dakika kaynadı arkadaşlar. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, destek için yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yapıp yiyeceklere afiyet şifa olsun.